Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda Kerem var. En önemlisi 20 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Bir 6 tane daha gelirse çok sevineceğim. 30 abone olacağız. TikTok hesabımız TikToker King. Kerem'inki burada zaten.
Kero 1903 3 benim.
Arkadaşlar ben zaten Kerem'in benim burada bir tane yuvarlak olacak. Ben bizim anlattığımızdan. Kerem'in de burada yuvarlak olacak anlattığım. Bu kadar. Size açıklayacağımız şey bu video yani 6 dakikayı geçmez diye umuyorum. Şu kısa bir video yani 5 dakikalık bir video olacak. Bugün sizlerle birlikte bakın şimdi. Hop. Çok sinir değil mi? Şimdi arkadaşlar en önemlisi açıklamam gerekli. Artık video çekmiyorum. Neden? Video YouTube unuttum çünkü deliyim. Kerem geldi. Çok çekeceğim. Kerem belki yarın niye gelir? Acayip like isterseniz çağırırım onu, gelir evimize.
Ama işlerime göre vallahi yani.
Yani annesi 2 gün gitti, 2 gün gelebilir ya da gelemez. Sizin like atmanıza bağlı. Eğer 50 like'ı geçerse ya da 20, bakın şimdi abonemiz 40'a geçerse ve bu video 20 like'ı geçerse Kerem'i yine çağırıyorum. Ve Kerem'le dövüş oyunu oynuyoruz. Korku oyunu da oynayabiliriz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ben 2 dakika gidip geleyim. Kerem bir tek konuşsun sizin için. Bay bay.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim annem buraya gelince 2 gün ya da 3 gün ya da bir gün sonra gelecek annem. Annemin telefonunda benim hesabım var. Ondan annemler buraya, annem benim kendi annem ve Demir'in annesi arkadaş olduğu için zaten Demir'in evine ben gelirim. Ondan sonra video çekeriz. Hem benim telefonumda hem de Demir'in telefonunda yaparız. Yani şöyle yaparız. Benim telefonumda çektiğim videoyu Demir'e gönderirim ve Demir de onu yayınlar. Ve çok güzel bir şey yapacağız. Ama zaten biz kendimize mesela şöyle yumruk atarmış gibi yapacağız. Biz böyle yapacağız. Mesela ama gerçekten vurmuyoruz. Yani böyle vurmuyoruz. Sadece şöyle yapıp biz kafamıza çevireceğiz. Yani hiçbir yerimiz acımayacağız. Hadi sen konuş. Ben de hemen gidip geliyorum arkadaşlar. Hemen gidip geleceğim.
Valla tuvalete gidiyormuş bu arada. Arkadaşlar 40 aboneye geçerse dediğim gibi bir de TikTok hesabımda 100 takip geçince artık canlı yayına başlayacağım. Çünkü hesapları geçiyorlar. Çok. Bizim bir tane fragmanımız olacak. Fragmanı izleyen şarkımız olacak. Zaten Kerem'in şeyini buraya koyuyorum. Ortaya. Ay, Kerem'in şeyi şurada. Kerem'in şu an Kerem'in tam şurasında falan. Tam burada.
Benim şeyim de tam şurada falan olacaktır. Olmayan sıkıntı değil zaten size söyleyeyim. TikToker King Kerem 1933. Bu kanallara abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, benim yani ben gene söyleyeyim benim TikTok'taki.
Lütfen ama ben 500 beğeneyim. Lütfen 1000 yapalım bize. Beni.
Ben gene hatırlatıyorum TikTok'taki ismimi. Kero 1903 3 ve benim de şu an 17 takipçim var. Lütfen bu 17 takipçiliği 1 milyona düşürmeyelim, fazlalaştıralım ve arttıralım, evet. Ondan sonra bir de ilk 1 milyona gelirken 500 yapar mıyız?
Arkadaşlar lütfen ama lütfen size çok özür diliyorum. TikTok hesabımdaki olanlar bu videoyu izler, inşallah izliyordur. 5 gün TikTok video atamayacağız. Annelerimiz telefonlara gitti. Atamayacağız. Sıçtık. Lütfen ama lütfen takipten çıkmayın ve sakın beğeniden çıkmayın arkadaşlar. Lütfen bunu size uyarmak istiyorum. Artık sadece YouTube'da konuşabileceğiz. Yayınlar açarız. Yayın açarız. Yani fragman açacağız. Şarkı açacağız ama onu 11 yaşında falan açacağız Kerem'le. Güzel bir şarkı.
O ne?
İşte neyse.
Biliyorum şarkı mı yapacağız? Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Onu değil abi.
İşte yapıyorum işte o tarz bir şey yapacağız işte.
İşte inşallah bu video bayağı bir beğeni alır ki Kerem daha çok gelsin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen beğeni ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İnşallah ama benim şeyim burada gözükür. Kerem'inki burada, benimki burada. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Arkadaşlar benim de çok aşırı yakında, yani aşırı yakında demeyeyim ama yakında benim de YouTube kanalım açılıyor ama daha ismini belirlemedim. Sadece yani açacakken belirleyeceğim. Yani bir de Demir de olacak o gün. O da bana örnek verir. Belki aynı gün, her gün aynı gün yaparız. Belki onun evinde gene yaparız. Yani.
Ben o açtığımda zaten videonun sonunda hep onun kanalını koyacağım. Lütfen takip etmeyin. Burada hala duruyor ve şurada hala duruyor. Sizi çok severim. Bye bye.